Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi EKER, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ticaret Borsaları Konsey Toplantısı'na katıldı. Toplantıda konuşan Bakan EKER, Türkiye'deki tarımsal üretim, hayvansal üretim ve canlı hayvan hareketlerinin çok büyük kısmının ilişki içinde bulunduğu ticaret borsalarının düzenli yaptığı toplantıları sektör açısından çok önemli bulduklarını dile getirdi. Ticaret borsalarını tarım piyasalarının kılcal damarları olarak gördüklerini belirten Mehdi EKER, buralar ne kadar sağlıklı işlerse Türkiye'deki üretimin ve bunun ülke kalkınmasına etkilerinin de o kadar iyi noktaya taşınacağına dikkat çekti.
Eğer biz bununla bu mekanizmayı sağlıklı işletemezsek o zaman biz buna başka tedbirler almak zorunda kalırız. Halbuki ben görevini çok iyi yapanları saygıyla anıyorum ve onları tenzih ediyorum. Ama birkaç tane çürük elma her zaman bir yerde olur. O çürük elmaların bütün sistemi kirletmesine izin vermeyelim. Yasal olarak borsalara verilmiş olan yetkilerin de yükümlülüklerinde ikisinin bir arada değerlendirilerek mutlaka takip edilmesi, izlenmesi gerekiyor ki biz de burada bu mekanizmayı sağlıklı işletelim ve borsalarda fonksiyonlarını her gün ülke ekonomisine de tarım sektörüne de daha iyi hizmet üretecekleri bir şekilde sürdürebilsinler.
Bakan Mehdi EKER, Türkiye'de 43 ilde toplam 94 ruhsatlı hayvan pazarı ve borsası bulunduğunu, bunun da yeterli olmadığını ifade etti.
Hayata geçirmemiz gereken ikinci bir konu hayvan pazar ve borsaları. Çünkü Türkiye'de halihazırda ruhsatlı hayvan pazarı ve borsası bulunan il sayısı 43. Ruhsatlı hayvan pazarı toplam 43 vilayette 94 tane ilçelerle birlikte hayvan borsası veya pazarı var. Ama ruhsatsız bir şekilde pazarların olduğu yerler de var.
Bazı illerde ruhsatsız şekilde faaliyet gösteren pazarların bulunduğuna dikkat çeken Bakan Mehdi EKER, TOBB ve belediyelerle bir mekanizma oluşturularak olmayan yerlerde hayvan pazarı ve borsası oluşturulması gerektiğine vurgu yaptı.
Bir mekanizmalar üzerinde çalışalım. Birlikte TOBB, belediye, bizler de bir şekilde destek olalım. Ama mutlaka sağlıklı hayvan park ve pazar kurumları oluşturalım ki burada Türkiye'de hem hayvan hareketleri toplum sağlığı açısından, hastalıklarla mücadele açısından daha etkin bir mekanizmaya kavuşsun. Hem kayıtlı ticaret ve ekonomi gelişsin. Bu da son derece de önemli. Ve bir de Türkiye'nin artık gelişen dünyanın yıldız ülkelerinden biri olma yolundaki bu ülkede bu tür faaliyetler belirli bir standart ve kalite ölçüsü içerisinde olsun.
TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ise bakanlığın Türkiye'nin tarımsal üretiminin ve verimliliğinin artırılması adına yaptığı reformları dikkatle takip ettiklerini ve son dönemde atılan adımlarla Türkiye'nin yeniden tarım ve hayvancılık ülkesi olma yolunda emin adımlarla ilerlediğini dile getirdi.